Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Fren, Rainbow Friends oynuyoruz. Yanımda Yemişko var.
Hocam az kalsın.
Niye yapıyorsun? Yanımda Yaman var.
Dönemiyorum ki. Defa dönemiyorum.
Oyunu bilmeyenler için hemen gösteriyoruz oyunu arkadaşlar. Bakın.
Bu niye İngilizce? Ben oynamayacağım bu oyunu. Çıkamıyorum.
<laughs> Yapma şöyle.
Cihapter bir.
Niye cevap der?
Salyası akıyor lan bunun.
<laughs> Tamam.
Diğer oyuncuları beklemiyorum.
Yo.
Skip yok ama. Onu anlamadım.
altı, on dörtte altı, on dörtte yedi, on dörtte sekiz. Birisi öldü. Kim öldü?
Tuvesana. Skip.
Gelmiyor ki.
Skip. Skip. On üç oldu.
Tamam sen. on iki. Evet, niye düşüyor?
Çünkü adam öldü.
Ya ne ara?
Game starting. Oyun başlıyor.
Oyuna başlıyor. Telefondan İngilizce geldi. Aa,
En
en arka koltuk.
Ben en arkadayım.
Ben, ben de sağ evet, dünya.
Sen en arka. Ya insan anlamıyormuş şuradaki Luna Park'ta.
Birisi döndüğü tabii ki döndü.
Luna Park'ta insan anlamıyor ya.
Bunu bakalım. Bak ya.
Luna Park'ın sesini merak ediyorum. Bu arada senin hayda yine yorumların kapanmış.
Ha, arkadaşlar yorumlar. Açıyorum ben yine kapanıyor. Niye öyle oluyor? Bilenler varsa yorumlara yazamaz. Çünkü yorumlar kapanıyor. Aa.
Ya bu bizi geri geri çekiyor ki çekemiyor mu? Bunu arabanın altına atıyorlar.
Çekemiyorlar. O welcome. Bakın öyle.
Arkadaşlar şu hareketten ne anlıyorsunuz ki?
Değil mi? Ne anlıyorsunuz dayı? Çok saçma.
Hocam ben şimdi eğiliyor muyum?
Şimdi oyunu size anlatacağız. Bu kutular gitti, bu kutuları bulacağız. Yazıyor zaten altta.
Oynamayan yoktur herhalde. yüz bin oynanıyor.
Aynen. Oyun yüz bin oyunu yani. Güzel oyun. Pet Simulator X gibi. O da eskiden çok iyi oynuyordu. Ben de oynuyordum. Şimdi arkadaşlar buralarda mesela bak önümüzde kutular var.
Eğiliyormuşum.
Şimdi bir sürü var.
Onlar o eğilme çalışıyor.
Bu kutuları aldım. Bakın her yerde kutu var mesela böyle.
Bir ya.
Her, her yerde kutu var abi ne?
Ya karakter yürüyor. Hayır ben seni.
Her yerde kutu var. Yani bak görüyorsunuz. Ya arkadaş bir tane kutu var. Aa, ses var.
Abi insan önce davranıyor.
Hadi sizi gördüm. <laughs> Gördüm. Arkada. Aa, Arkadaşlar kutuya basınca o canavar sizi yakalayamıyor bu arada. O da bak bak. Aa burada yürü yürürken bunun bir şey olmuyor. Bakalım merdivenden mi çıkıyor reis? Görelim mi?
Merdivenden çıkıyor sana söylesene.
Merdivenden çıkıyor. Neyse ben de çıkayım. Kutu alayım ben. Böyle bir tane kutu var. Aa alttan gözüküyor. Arkadaşlar bakın alttan gözüküyor. Ama şimdi canavar eğer altındaysa çok saçma.
Arkadaşlar nerede bu ya?
Abi nerede bu?
Ses geliyor.
B tuşu yok ya oğlum bende. Ben B'ye nereden bastım? Ne koydum?
Neyse bir
Ben pusacağım ya. Ben bulamıyorum.
Ay burada burada burada.
Ne burada?
Canavar şaka gitti. Nam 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 nam. Burada mı? Ay orada orada.
Hmm. Benim kaç param var? dokuz yüz doksan.
Hayır daha bulmuyor.
Neyse. Bir on para daha kasayım da bir Dragon Pet alayım. Aa!
Bu ne arkadaş?
Elimden geçti lan Yaman benim. Rainbow Friends. Rainbow Friends bence oyun ismi.
Bence de ya Yaman. Yaman anasına niye pusuyor?
Selam abi. Kanka.
Ok. Nerede şey nerede? Nasıl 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 oynuyor? Nerede arkamda?
Topu.
Arkadaşım ne yapıyorsun burada? Banana muz musun oğlum sen? Yaman Çer. Yaman Çer'e abone olmayı unutmayın.
Kaçar abi.
Geldi başka <laughs> Tarkana şarkısı.
Ben ben pusacağım, ben oynayamıyorum.
Niye o kadar fazla tutuyorsun ya?
Ben tabletim ben bildiğim küçüğüm.
Hmm. Nerede
Barındırma canavarı var ya, o lanet olası bir şey. Aa Emo ne haber?
Nerede? İkisi de bu. İkisi de ben, iki tane bende var şu an.
Aa Emo abi.
Aa Emo nerede? Bir tane şurada zaten almışlar.
O orada yok, orada yok.
Tamam bitti galiba aynen. Benim iki tane bende var. Ya bunlar kırmızı gözüküyor ama renkleri farklı. Ha.
Aa Emo abi.
Tamam bitti. Evet kazandık arkadaşlar. Birinci bölüm gitti. Artı on para. Hatta artı elli.
Canino. Aa şimdi bir tane kutu açacağım. Dragon.
Benim altmış beş param var.
Dragon Pack açtım.
Ne çıktı?
Hadi. Ve lastik çıktı.
Arkadaşlar yeni canavar geldi.
Lastik çıktı. Oh.
Ve bu arada görmüyor arkadaşlar.
Eki.
Ellerini kollarını bir yerlere atıyor.
Oh.
Öyle biraz dinlen.
İşte bu lastik çıktı be.
Helal.
Ama şey çıkmadı.
Gazi. Yaman senin üstünde Gazi sekiz yazıyor. <laughs> Ay ya.
Gezi o gezi. Ben çünkü oyunu sekiz kere bitirdiğim için. Arkadaşlar ben ne sekizden fazla ondan fazla Varsa
O yorumlar kapalı. Hemen buradan.
Ben öleceğim bence. Ben ne yapayım şimdi? Bir yerde pusayım. Kimse beni bulamaz. Ben zaten <laughs> siz zaten bulmuyorsunuz mu?
Yok belki bulamayayım. Aa, ee.
Ay. Yeşil en zoru geldi.
En zor bu arada bu değil. Sonuncusu bayağı zor. O çok zor değil.
Havalandırma canavarı bence en zoru.
Yok, hiç zor değil o.
Havalandırma canavarı çok zor.
Hiç ölmedim ben ona.
Dalgınlığına gelirse ölürsün direkt. G G yapıyor.
Oh. Arkadaşlar eğer bu bölümü de geçersek. Şimdi arkadaşlar pet toplayacağız.
Ayrıca bu oyunda neden zıplamak yok?
Ah. Aynen ya, ben çok sinir oluyorum. Zıplama çok güzel. Ya adamın gözünün önünde görmedi.
Uy lastik çok güzel. Vay vay vay.
Gördün mü Barış? Ya abi kör müsünüz ya aferin. Aa gel anlatsana.
Çok kötü. Ben odaya gidiyor.
Arkadaşlar Yaman S oldu ve bende dört tane pek olması. Arkadaşlar
Şu an kafa.
orada öl Aa beş oldu. Öldüğüm zaman video bitiyor bu arada. Elimde beş tane var şu an. Ha? Ha? Arkadaşlar demiştim ki yakalanırsam video biter. Bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize görüşürüz ve bay bay.
Şöyle